Yeni evinde neler yapacağını bir hayal edin. Şimdi karnı doyduğuna göre yeni evine doğru yol alıyor. Hayatı sonsuza dek değişmek üzere ve oraya doğru ilerlerken duraksıyor. Daha önce hiç bitki görmemişti. Bunlar onun tamamen yabancı olduğu bir dünyaya attığı ilk adımlar. Ama sonra içeri girdiği hızla geri çıktı. Labirentin içinden geçti, tüpten tırmandı, toprağı kazdı ve başlangıç noktasına geri döndü. Sadece çarkında koşmak için. Yapay bir hayatı mı yoksa gerçek bir hayatı mı tercih edecek? Ona 7 gün veriyorum. 7 gün içinde karar vermesi gerekecek.